Sabahtan çıktım da seyran yerine, ay yıldız karşımda salınır durur. Kadir Mevlam ben günahkar kulunum, defterim elinde dürülüp durur. 12 yıldızın üçü terazi, karıştı ülkelere gitti birazı. O mahşer yerinde ararlar bizi, hak mizan terazi kurup durulur. İki derler bu dünyanın kapısı, yerden göğe inmiş anın kapısı. Korkulu yollarda sırat köprüsü, ummanın üstünde salınır durur. Karacaoğlan der ki, ne edip ne derler? Hak olan işleri beyan ederler. Zamanede doğru eğri söylerler. Ay, gün, yıldız gibi dürülüp durur.
Abim müsaadenle.
Hı. Evet Veysi.
Benim şu dilekçe işini halledebilir misin?
Yazacağız işte Veysi, tamam. Tamam, neydi mesele?
Abi pembe oda.
Hı, anladım kardeşim, gel gel. Yazalım. Hallolur inşallah.
Muhakkak olması lazım abi. Nasıl gözümde tütmüş, nasıl özlemişim anamı, öyle böyle değil ha.
Ananı mı? Ne anası oğlum?
Özlemişim.
Lan pembe oda lan bu. Onun için mi oğlum?
Ya ne için?
Evli misin Veysi sen ha? Karın var mı? Nikahlı mısın?
Yok der.
Oğlum o zaman sana pembe oda da yoktur. Açık görüşte göreceksin ananı. Hadi al git bunları. Al, al. Elimden bir kaza çıkacak. Anasını pembe odada görecek ya herif. Ne anlatıyor? Siparişle mi gönderiyorlar bunları? Anlamadım ki ben.
Aman amirim sakin. Tansiyonunuz oynayacak.
Tamam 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 hadi.
Ne oluyor Hüsnü?
Hüsnü abi yetişin yetişin, avlu karıştı.
Ne oldu lan yine?
Çabuk abi.
Kesin Mesut'tur.
Kesin kesin. Yürü koş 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 koş.
Bu çocuğa bir daha elini sürmeyeceksin. Elimde kalırsın.
Sen burayı dışarı mı sandın? Bitti o polislik komiserlik falan. Adam olacaksın adam.
Lan bırakın lan beni, bırakın. Öldürürüm lan seni. Ha? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni.
Geç şöyle geç.
Ha?
Dur sakin ol. Kaşınma gel lan buraya.
Gel kaşı hadi, gel kaşı.
Geliyorum. Geliyorum lan.
Lan! Tamam sakin ol. Ne oluyor burada?
Sahipsiz bulmuş milleti kan emecek.
Lan oradan. Lan bırakın lan.
Kaşınma lan sen de kaşınma.
Durun lan işte, durun lan, yeter ya.
Tamam durun.
Bak seni bir daha görmeyeceğim burada kimseye babalanırken.
Sakin ol.
Anladın mı lan beni?
Tamam hadi götürün götür.
Yürü, yürü tamam.
Hocam vaziyet nasıl?
Gayet sağlıklıyız. Her şey yolunda görünüyor.
Ay çok şükür.
Cinsiyet için bir ayımız daha var tahminen.
Onu da babasıyla beraber gelir öğreniriz belki.
Toparlanabilirsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pardon, bakar mısınız?
Hemen geliyorum, bir saniye.
Tamamdır.
Afiyet olsun.
İki çay daha alabilir miyiz?
Hemen geliyor.
Kardeş, bizim bir menemen vardı ama.
Kusura bakmayın, yoğunluk var. Hemen soruyorum içeriye. Heh. Abla menemen çıktı mı?
Hazır hazır al. Omlet de tamam.
Heh, ver. Uf.
İki Türk kahvesi orta.
Çocuklar benden bu kadar. Benim hemen çıkmam lazım, ben geç bile kaldım.
Tamam abla, yaptın zaten yapacağını. Gerisini biz hallederiz. Ver abla onu, ver ver. Ver bana.
ya Ben de geleyim diyeceğim de.
Birader yapma. İçeriği görüyorsun. Perişan olurum. Tek bırakma beni ya, ne olur.
Esra abla, anlatırsın babamın durumu.
Tamam canım, anlatırım. Haftaya birlikte gideriz. Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Selam söyle çok.
Tamam söylerim.
Ben şu kahveleri yapayım.
Yap abi.
Of. Tamam tamam biz hallederiz. Sen git abla.
Şunu toplayayım ben. Of.
Nerede? Faraş nerede?
Tunç ya. Neyse abi dur, içerisi patlıyor. Biz yenisini yapalım onun.
Ayla abla. Şimdi çıktım, seni almaya geliyorum.
Erkencisin Esra'cığım.
Ya çok sıra oluyor Ayla ablacığım. Erken gitsek daha iyi.
Doğru, sen de haklısın.
Ablacığım iyisin değil mi?
İyiyim herhalde. Bilmiyorum ki. Hala alışamadım. Rıza'yı oralarda görünce canım sıkılıyor.
Hadi hadi toparla kendini. Bizi iyi görsünler, tamam mı?
Tamam canım, tamam.
Hadi 10 dakikaya oradayım bak.
Bekliyorum.
Şurası.
Burayı imzalatıyorum, bir de burayı. Tamam değil mi?
Eda Nur, binin gidiyoruz hadi.
Hadi.
Gideli daha ne kadar oldu? Şimdiden 5 kilo almış. Her gün döner yiyorum diyor.
Ne yapsın? En hası orada.
Ama sesi gayet iyi geliyordu. Keyfi yerindeymiş, öyle diyor.
Arda kendini kurtarır. Gittiği her yere uyar o.
Herkes öyle değil. Bak Cansu alışamamış kızcağız.
Emre yanında değil mi?
Yanında ekipten birileriyle kapışmış ya.
Ha.
Yurt dışı görev zor. Dil farklı. Çalışma yöntemleri farklı. İnşallah alışır.
Ya biz nasıl alışacağız? Ekibin nüfusu yarıya indi. Bizi de dağıtmazlar inşallah.
Allah korusun de Zeki ya. Zaten keyfimiz kaçmış.
Alayım kimlikleri.
Takip ettiğimiz dosya yok. Nereye elimizi atsak anında tepemizde biri. Ya böyle yeni mezun polis gibi devreye mi atacağız hep?
Yapacak bir şey yok.
Komiserim bir yoklama kaçağı var.
Tamam, işlem yapın bildirin karakola.
Tamam komiserim, yürü hadi.
Of. Hepsi Ramiz'in yüzünden. Ekibin yarısı dağıldı, yarısı hapiste. Hasta herif ya. Dur. Merhaba. Ne oldu? İyi misin sen?
İyiyim ben.
Sakin ol. Korkmana gerek yok. Bak ben polisim. Hiç iyi görünmüyorsun. Bak bakayım yüzüme. Bu izler yeni olmuş. Kim dövdü seni? Lütfen söyle.
Hiç kimse.
Tamam gel bir konuşalım seninle.
Kolum acıyor, bırakın.
Yaralısın, böyle bırakamayız seni. Gel bizimle lütfen. Adın ne?
Gözde.
Tamam hadi gel bizimle. Korkma. Hadi gel.
Ambulans yolda.
Gerek yok, iyiyim ben.
Kim yaptı sana bunu?
Merdivenlerden düştüm.
Gözde. Yalan söyleme lütfen. Kim yaptı söyle.
Söylemediğine göre senin için önemli biri. Sevgilin mi?
Anlat.
Davut özünde iyi biri aslında. Sadece kafası güzelken deliriyor.
Kafası güzel derken ne kullanıyor mesela?
Kristal falan.
Kimyasal yani.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Bana uyar. Sıkıldım zaten.
Biraz hareket olur, keyfimiz yerine gelir.
Peki, o zaman hadi anlat bize Gözde. Nerede buluruz bu özünde iyi olan adamı?
Böyle size de bu huzursuzlukları yaşattığımız için üzgünüz müdürüm. Kusura bakmayın.
Estağfurullah Rıza müdürüm. Sizinle ne alakası var? Kusuru olan arkadaş belli.
Tabii tabii belli belli.
Müdürüm, yani siz bize burada o kadar anlayış, kolaylık gösteriyorsunuz. Mahcup oluyoruz tabii haliyle biz de.
Senin canını yerim Hüsnü Bey kardeşim. Mahcup olması gereken siz misiniz, bu arkadaş mı?
Bu tabii bu. Bir şey desene oğlum sen de. Lan!
Mesut hadi.
Battal çok kaşındı, ben ne yapayım? Çoluğu çocuğu mu ezdireyim?
Ezdirmeden yani böyle de olmasın, değil mi?
Olmasın tabii. Neden? Kural var, kaide var. Bu kaçıncı? Ben bıraktım saymayı. E bana da yazık. Mahkuma yazık. Personele yazık. Hep diken üstünde mi oturacağız böyle?
Yani.
İşiniz hiç kolay değil, haklısınız müdürüm.
Baba, bir lafta benim için etsen.
Sen sus. Nedir kararınız Dündar Bey? Yani ne yapmak lazım?
Disiplin şart müdürüm.
Evet.
Diğerlerine de örnek olmalı değil mi? Kimseyi kimseden kayırmıyoruz. Bunu göstermek lazım mahkumlara.
Doğru, doğru.
Yani ne olacak şimdi?
Koğuşun değişecek. Toparlan. Yeni yerinde yatacağım bu akşam. Memur koğuşu değil tabii bu sefer. Kusura kalma Mesut Bey.
Oldum müdür bey böyle ya, Allah'ım ya. Görmüyor musun ya? Neden ağzına kadar dolu zaten bu cezaevi böyle? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Bana mı soruyorsun bey kardeşim? Ben mi dolduruyorum? Tutup tutup ben mi getiriyorum bu kadar adamı? Kim getiriyor?
Ha biz. Yani bizdeydi o iş tabii.
Değil mi kardeşim? Hay elleriniz dert görmesin.
Müdürüm, beylerin ziyaretçileri gelmiş. Görüşe alabiliriz.
Ha, hadi gözünüz aydın.
Sağ olun. Eksik olmayın müdürüm. Bize müsaade efendim.
Müsaade sizin müdürüm. Müsaade sizin.
Sağ olun.
Selametle.
Şu koğuş işini bir daha konuşuruz değil mi? Değil mi müdür? Ha?
Yo, konuştuk bitti.
Ya bak müdür.
Hey! Yürü hadi. Yürü hadi. Hadi, uzatma.
Hadi, hadi çık, çık, çık.
Çık çık hadi çık. Çık. <laughs> Sağ olun müdürüm, sağ olun.
Davut. Oğlum gözün yok lan senin.
Oğlum senin de bacağın yok lan.
Burada yalan işte. Oğlum benim de beynim yok lan. <laughs>
Oğlum hangi istasyondayız lan, inen var mı?
Oğlum bu mal efsaneymiş lan.
Lan oğlum yeter lan, bitirdiniz malı.
Yapıştır lan Davut.
Oğlum içecek bir şey kalmadı mı lan? Sen hepsini sen bitirdin, hepsini.
Oğlum çok iyi lan bu var ya.
Oğlum.
Nereden buldun?
Elemanın adı Davut.
Baksana tam müptezel mekanı.
Tek başına değil galiba. Baksana yukarıda parti var.
Kesin uğraştıracak bunlar bizi. Gençler arkayı tutun, kimse kaçmasın.
Anlaşıldı komiserim.
Aylin sen de aşağıdasın.
Aşağıdayım, tamam.
Dur bak başım dönüyor.
Polis! Etraf polis! Oho.
Burada nereden bulacaklar lan bizi? Ya bırak.
Oğlum bundan alalım bir tane daha ya. Ha?
Al al.
Ne oluyor lan? Kim lan bunlar?
Şuna bak şuna oğlum. Nereye gitti oğlum bu? Ha? Daha getirsene var.
Zeki, kafaları uçmuş bunların. Dikkat etmek lazım.
Oğlum tipine bak lan.
Ya sen kendine bak lan.
Oğlum vallahi hiç hissetmiyorum ha.
Bak bak bak.
Lan senin yüzüne ne oldu oğlum? Yüzünün yarısı yok.
Kimsiniz lan?
Ne oluyor lan?
Al. Ne oluyor?
Gel buraya gel gel. Seni var ya.
Dur lan! Kimsiniz lan? Ya bırak beni! Dur!
Sen... Lan oğlum! Lan oğlum! Lan ne oğlum? Lan şunu alın şunu! Kaldım tek alın!
Lan beni!
Dur!
Kal kal kal, yerde kal. Kaldırma kafanı. Aferin Edanur. Melih sen içeri yardım et.
Tamam komiserim.
Siz! Oğlum siz ne içiyorsunuz da bu kafalara geliyorsunuz? Ne kullanıyorsunuz acaba? Lan gelin!
Lan oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın?
Geberteceğim lan seni.
Geç lan geç. Geç.
Bıraksana beni.
Otur.
Benim anlaşmamda bu yoktu benim anlaşmamda. Ben turşucu olurum. Ben simitçi olurum. Neredesiniz? Allah'ını seversen kalkma kardeş. Bak, bak, silah. Yemin ediyorum. Vallahi vururum, seni de vururum, kendimi de vururum. Neredesin koca oğlan? Kardeşim ne bakıyorsun? Alsana herifi.
Pardon komiserim. Kalk, kalk, kalk.
Sen neredesin sen? Arsız bunlar ya. Yetmediydi dayak, yetmedi.
Yetmez bunlara. Yetmez, yetmez. Kardeşim, bir tane de yukarıda var paket, onu da alırsın.
Tamam komiserim.
Uf.
Baksana şuna. Kimyasal kırıntıları var. Burada bir yerde başka paketler de vardır.
Davut tuvalet tarafından çıktı. Oraya boşaltmış olabilir.
Ne yani? Boşa mı bastık mekanı? Allah'ım ya. Ama Yani.
Aslan parçası.
Ama abi. Dur geliyorum.
İyi gördüm seni Aylacığım.
Sen buradayken ne kadar iyi olabilirim ki ben Rıza'cığım?
Deme öyle. Ben bilmiyor muyum senin ne kadar güçlü, ne kadar sabırlı olduğunu?
Beni boş ver. Sen nasılsın? Ne olacak sence duruşmada? Bitecek. Serbest kalacaksınız değil mi nihayet?
Neyse hallolacak her şey.
Bilemiyoruz. Sen de düşünme bence bunları ha?
Başka ne düşüneyim Allah aşkına? Yok yere yatıyorsunuz zaten. İlla ki biri görecek burada bir yanlışlık olduğunu değil mi?
Bakalım. Umalım ki öyle olsun. Hadi kapatalım artık bu konuları. Çocuklar nasıl? Torunlar? Onları anlat bana biraz hadi.
İyiler.
Heidelberg'in canı sıkkın tabii. Okullar açılacak diye yüzünden düşen bin parça bir görsen.
Eşek sıpası. Nasıl gözümde tüttü evvel. Şulem nasıl?
Başını kaldırmıyor dersen. Kaçırdığı sınavların telafisine hazırlanıyor. Koydu kafaya, bu dönem mezun olacakmış.
Olur olur benim akıllı kızım. Aferin ona. Geldi kendine yani.
Geldi geldi. Hüsnü. Bir de sen gelsen hepimiz tamam olacağız.
İnşallah, inşallah.
Yok mu haber avukattan? Ne diyor duruşma için?
Aynı konuşuyor, belirsiz diyor. Bekliyoruz biz de. Yeni bir şey yok yani.
Beklemek kaybolmaktan iyi ama değil mi Hüsnü? Bizden vazgeçmekten iyi.
Çok üzdüm değil mi seni? Yine de gitmedin. İyi ki varsın, ne diyeyim.
Geçti. Bak bu da geçecek, bitecek. İnanıyorum ben. Bak gerçekten her şey çok güzel olacak yine.
İnşallah, inşallah.
Nazike ablayı sormadın hiç.
<laughs> Niye sorayım? Merak etmiyorum ki. Niye sorayım yani, neyse. Su içer misin su? Al.
Bu nasıl duruyor bu?
Bakayım.
Böyle mi duruyor, böyle mi duruyor?
Dur böyle çevir.
Aa, büyüyor bu ya.
Tabii.
Vallahi mercimekte kuru fasulye olmuş ha.
Evet, şimdilik bakliyattan devam.
Şş, usta bak, usta bak. Büyüyor, büyüyor. Rıza Baba bak büyüyor vallahi. Kocaman olmuş bizimki ya.
Maşallah be kardeşim. Maşallah.
Maşallah.
Arkadaşlar sessiz olun.
Ne dedik kardeşim be? Ne dedik?
Ya
şurada resim gösteriyoruz.
Ya.
Tamam.
Allah Allah.
Tartışma kimseyle.
Allah Allah.
Boş ver, boş ver.
Ay, telefonda kaldı fotoğraflar. Bak, gösterirdim ne güzel. Neyse tamam, bir dahaki sefere gelirken bastırırım, öyle getiririm, öyle yaparız.
Ne? Neyin fotoğrafı?
İşte diyorum ya, yeni ev. Merak etmiyor musun evini?
Ha, etmem mi ya? Ben sizi uğraşıyorsun orada tek başına. Hiç.
Ya tek değilim ki ben. Tunç var. Sağ olsun Metin var.
Ne diyeyim?
Deme bir şey. Ben seni çok özledim. Sen bir an evvel gelmeye bak.
Söz, söz, söz.
Tamam.
<laughs> Canım benim.
Tamam.
<laughs>